Yağda köyünden merhaba. Bugün burada Erdemli Hilal Yapı olaraktan prefabrik ev altmış metrekareye yakın ön kısma evimizin ekleme yaparaktan büyütme işlemi gerçekleştiriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi karkas çalışmalarını ve ızgara çalışmalarını bitirdik. Izgara çalışmalarımız ve demir işlerimiz bitti. Ben bu yaptığımız çalışma içerisinde camlarımızı geniş bıraktık. Pimapenlerimizi geniş bir şekilde sineklikli kasadan yaparak buraya montajını gerçekleştireceğiz. Bu gördüğünüz kısma tamamen mutfak yerleşecek ve şurada gördüğünüz gibi evyenin üst kısmında penceremiz de hazır durumda. Bu kısımda gördüğünüz gibi diğer evimiz var. Bu kapımız iptal olacak. Bu kısımda sadece yeni ahşap bir kapı yapacağız. Bu odamızda da gördüğünüz gibi iki tane banyo ve tuvalet şeklinde çalışma başlattık. Evimizin iç kısmında da bölmeler oluşturaraktan bir banyo bir de tuvalet şeklinde çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Zemin dolgusu yapacağız. Aynı zamanda bu evimizin şu anda gördüğünüz yerdeki betopanların üstüne hasır demir serilerek üstüne de on santime yakın bir beton dökümü gerçekleştireceğiz. Dış kısmı bu evimizin bütünlüğünü bozmamak için bordex kullandık. Normalde bordex kullanmıyoruz. Bordex yerine tamamen e, bu kısımda betopan on santimlik betopanlarla siding şeklinde döşeme yapıyoruz. Ama burada evimizin bütünlüğünü bozmaması için böyle bir çalışma gerçekleştirdik. kırka seksen demirler kullandık arada. Sizin de gördüğünüz gibi. Burada sekiz santimlik yalıtımımız olacak. Bu kısımda projemizin sonunda ve ilerleyen süreçte de burayı da cam oda şeklinde, daha doğrusu cam balkona çevirip yeni bir oda da burada oluşturacağız. Siz de prefabrik ev yaptırmak istiyorsanız tercihiniz her zaman için Erdem Hilal Yapı'dan olsun. Bizi tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Sizi de bekliyor olacağız. Avgada Yaylası'ndaki projemiz de çok kısa sürede başlayacak. Siz de prefabrik ev yaptırmak istiyorsanız kalitenin, güvenin değişmez adresi Erdem Hilal Yapı ve Yapı Danışmanı Ahmet'i tercih edebilirsiniz. Evimizi şimdi size bu şekilde gösterdim. Dış cephe çalışmasını da geçen göstermiştim. En son evimiz bittikten sonra mükemmel bir iç tasarım ve yapıyla sizi buluşturacağız. Sağlıcakla kalın. Tercihiniz Erdem Hilal Yapı Prefabrik'ten olsun.